Takvim yaprakları 3 Haziran 2018'i gösterdiğinde Fenerbahçe'de bir dönem bitiyordu. 20 yıllık Aziz Yıldırım dönemi bitmiş. Ali Koç Çiçeğiburnu'nda başkan olarak Fenerbahçe'nin 37. başkanı olarak koltuğa oturmuştu. Ali Koç adı soyadının Türkiye'nin en tanınmış ailesi olması yanında vizyonu ve misyonuyla Fenerbahçe taraftarının çok şey beklediği bir isimdi. Değişim sloganıyla göreve gelmişti ve ilk yaptığı 12 Haziran'da sportif direktör olarak dünyaca ünlü Fransız futbol adamı Damien Comolli'yi getirdi. Bu aslında değişimin ilk işaretiydi. Çünkü Aziz Yıldırım döneminde futbolda son sözü söyleyen, transferde son sözü söyleyen daima başkan oluyordu. Aziz Yıldırım oluyordu. Ali Koç yönetimin, yönetim kurulunun asli işine döneceğini, futbolu profesyonellere bırakacağını belirtiyordu Comolli'yi getirerek. Comolli teknik adam tercihini Hollandalı Philip Cocu'dan yana kullandı. PSV Eindhoven'da müthiş başarılara imza atmış Philip Cocu, Erwin Koeman'la beraber Fenerbahçe'nin başına geçtiler. İki Hollandalı. Transferde de onlarca isim kadroya katıldı. Kadroya katılan isimlere kısaca bir bakarsak Miha Zajc, Jailson, Tolga Arslan, Tolga Ciğerci, Yasine Benzema, Andre Ayew gibi, Sadık Çiftpınar, İslam Slimani, Mihail Frey, Diego Reyes gibi isimler vardı. Bu isimlerin ortak özelliği genç olmalarıydı. Ve transferde Fenerbahçe 22,5 milyonluk bir gelir elde etmişti. Josef ve Giuliano'nun satışından elde edilen gelirle hem genç oyuncular hem de bazı oyuncular da kiralık olarak, Ayew ve Slimani gibi oyuncular da kiralık olarak alınmıştı. Yeni bir kadro vardı, yeni bir vizyon vardı. Başkan yeniydi, teknik adam yeniydi, sportif direktör vardı, kadroda değişim olmuştu. Fenerbahçe taraftarı 2018-2019 sezonunun başlamasını adeta iple çekiyordu. Ancak ilk hafta Bursaspor galibiyetinden sonra gelen, takip eden 3 haftayı Fenerbahçe mağlubiyetle kapatınca ligin daha 4. haftasında Fenerbahçe için 2018-2019 sezonu kabus olmuştu. İlerleyen haftalarda mağlubiyetler peş peşe geliyordu. Öyle ki Fenerbahçe düşme potasında bulunuyordu. Her hafta yeni bir kadroyla çıkıyordu Cocu. Kadro yerine oturmamıştı ve sürekli puan kayıpları yaşanırken tribünlerden de Ersun Yanal sesleri yükselmeye başlıyordu. Ersun Yanal 2013-2014 sezonunda Fenerbahçe'nin son şampiyonluğu gördüğü hocaydı ve o sezonunda ilginç bir özelliği, Fenerbahçe lig tarihinde en erken şampiyonluğunu ilan eden takım olmuştu. Nisan ayı içerisinde Fenerbahçe şampiyon olmuştu ve taraftar Ersun Yanal istiyordu. Tam da o günlerde Ali Koç Fenerbahçe TV'de çıktığı bir programda, başkanlığı özel programda şu açıklamayı yapıyordu. Dün Olmadığı gibi bugün de planımızda yok, yarın da planımızda yok Ersun Hoca diyordu. Yani Ersun Hoca ile çalışmayı hiçbir şekilde planda olmadığını belirtiyordu. Ancak kötü gidişat, tribünlerden yükselen Ersun Yanal seslerinden sonra Cocu'nun görevine son verildi. Yardımcısı Erwin Koeman'la da birkaç hafta idare edildikten sonra 2018-2019 sezonunun devrenin bitimine bir hafta kala takım Ersun Yanal'a teslim edildi. Bu aslında Ali Koç için zoraki bir imzaydı. Çünkü planlarında Ersun Yanal yoktu. Yanal'la da ilk haftalar sorunlu başladı. İlerleyen haftalarda özellikle ligin sonuna doğru takım toparlandı ve 6. sırada bitirince Ali Koç mecburen biraz da taraftar baskısının getirdiği bir başarının sonucu olarak da Ersun Yanal'la sözleşmeyi uzattı. 2019-2020 sezonunda tek hedef vardı: şampiyonluk. Bunun için yine kadroda çok ciddi bir değişime gidildi. Vedat Muriç Çaykur Rizespor'dan transfer edildi. Luis Gustavo, Deniz Türüç, Altay Bahadır, Zanka, Emre Belözoğlu, Garry Rodrigues, Adil Rami, Mark Kruse, Simon Filette gibi isimler Fenerbahçe kadrosuna katıldı. Yeni bir kadroydu ancak Fenerbahçe ilk haftalarda başarılı sonuçlar ortaya koydu. İlk maçında Gaziantep Futbol Kulübü'nü farklı yendi. İkinci maçında son yıllarda ligin zirvesini domine eden takımlardan Başakşehir'i deplasmanda yendiğinde Fenerbahçe taraftarları için artık şampiyonluğun bir rüya değil, yakın gelecek bir başarı olarak görülmeye başlandı. Bir süreçte Alanyaspor deplasmanında gelen 3-1'lik mağlubiyet Fenerbahçe'de bir gerçeği ortaya çıkarttı. Bu gerçeğin adı takım iyi hücum ediyordu ama savunma yapamıyordu. Kadroda bulunan 5 tane stopere rağmen Ersun Yanal ısrarla Gelson'u stoperde oynatmaya başladı. Gelson orta saha oyuncusuydu. Stoperde oynayamıyordu. Bunun da sonucu olarak da sık sık hatalar yapıyordu. Geçen sezon sakatlığından dolayı hiç forma giymeyen Tolga Ciğerci bu sezon Ersun Yanal'ın değişmezi oluyordu. Hangi mevkide oynadığı belli olmayan bir Tolga Ciğerci vardı. Takımda bütün ümitler, bütün gözler 39 yaşında olan Emre Belözoğlu'na çevriliyordu. Emre'nin oynamadığı maçlarda Fenerbahçe çarkı bozulmuş bir dişlisi bozulmuş bir çarka dönüyordu ve takım adeta duruyordu. Ersun Yanal buna bir çözüm üretemiyordu. İlerleyen haftalarda artık Fenerbahçe'nin bu defansif problemleri beklenmedik puan kayıplarını da beraberinde getirdi. Öyle ki Trabzon deplasmanında 2-1'lik yenilgiden sonra oynanan haftalar Fenerbahçe için tam bir kabus oldu. Ve Galatasaray'la sahasında oynayıp 3-1 yenildiği maç 20 yıllık Kadıköy'de yenilmezlik serisine son verdiği gibi Oynanan futbol, ezeli rakip karşısında, kendi sahasında, kendi seyircisi önünde düştüğü aziyet Fenerbahçe için yenilgiden daha ağır oldu. Ve nitekim 3 Mart'ta Fenerbahçe yönetimi artık zaten Galatasaray maçından sonra, Şubat ayında oynanan Galatasaray maçından sonra Ersun Yanal için valizli toplama dönemi başlamıştı. 3 Mart'ta ki görüşmede de Ersun Yanal'ın görevine son verildi. Fenerbahçe için son haftalar hakikaten bir facia şeklinde geçti. Geriye dönüp baktığımız zaman Trabzonspor yenilgisinden sonra Alanyaspor beraberliği var, Ankaragücü yenilgisi var, Galatasaray'a kendi sahasında yenilgisi var, Antalyaspor beraberliği, Denizli ile kendi sahasında berabere kalmış ve son olarak da Konyaspor'a yenildi. Şimdi bütün bunları toparladığımız zaman Fenerbahçe Lig'in 26. haftasında şampiyonluk iddiasından tamamen uzaklaşmış bir şekilde bir Fenerbahçe var. Daha da dikkat çeken nokta sadece şampiyonluk değil. Eğer bu sene Fenerbahçe Ligi ilk 5'te bitiremezse Avrupa'ya gidemeyecek. Tek iddiası Türkiye Kupası'nda yarı final oynuyor. Toparlayacak olursak 3 Haziran 2018'de yapılan kongrede Fenerbahçe'nin 37. başkanı olarak seçilen Ali Koç dönemi bir rüya gibi başlamıştı. Ancak çok kısa bir sürede kabusa döndü. Eğer bu senede, ki bu sene zaten geçmedi, önümüzdeki yıl kongre olacak. Takımda bir düzelme olmazsa 2020-21 sezonunda takımda bir düzelme olmazsa Ali Koç Fenerbahçe tarihinin en başarısız başkanı olarak adını yazdıracak. Koronavirüsünden dolayı da takımda bir ekonomik sıkıntı var. Bazı oyuncular gönderildi, gönderilmeye çalışıyor. Bunun da elbette etkiler olacak. 2 yıla baktığımız zaman ilk yıl Fenerbahçe tarihinin en kötü skorlarının alındığı tarih. İkinci yıl ise Ali Koç'un ikinci yılı ise büyük ümitlerle başlayıp taraftar baskısıyla Ersun Yanal'ı getirmesi, istemeye istemeye Ersun Yanal'ı getirmesi, Ersun Hoca'nın da adına yakışmayan bir futbol oynatması, bunun sonucunda da ligin daha bitimine haftalar kala şampiyonluğu havlatmış bir Fenerbahçe, rüya gibi başlayan, kabus gibi devam eden bir Ali Koç dönemi var.